Arkadaşlar merhaba. Son dört dersimizde tekrar etmiş olduğumuz isimlerin yerini tutan zamirlerle ilgili dört derslik bir çalışma yaptık. Şimdi bu derste bunları aynı konteks içerisinde açarak incelemeye çalışacağız. Birinci sıra ve ikinci sıra arkadaşlar, işi yapan, işi kim yapıyor bununla ilgileniyor. Ya da kimin başına ne iş geliyor bununla ilgileniyor. Eğer birisi işi yapıyorsa, kim mesela ben bir işi yapıyorsam diyorum ki I. Sen bir işi yapıyorsan diyorum ki you. Mesela sen okula gidiyorsun. You go to the school. Onlar ee, futbol oynuyor. They play football. They, onlar. Bak onlar mesela, onlardan kastettiğim Ali ile Ahmet mesela. Ali ile Ahmet'in yerine geçiyor. İsmin yerini alıyor. Ali ile Ahmet'e onlar diyor. Kendime, benim adım Özgür, kendime ben diyorum, I diyorum. Ve bir şey yapıyorum, bir iş yapıyorum. Ya da ben mutluyum. I am happy. I am happy diyorum. Ben mutluyum. Sen mutlusun. You are happy. İşi yapan. İkinci sıra başına iş gelen. İkinci sıradaki arkadaşlar, yani bu me, you, him, her, it, us, you ve them. Bunlar böyle durduğu yerde duruyor arkadaşlar. Bunlar hiçbir şey yapmıyor. Tamam mı? Bunların başına bir iş geliyor. Mesela arada bir fiil koyarak birinci sırayla ikinci sıranın arasına bir fiil koyarak bunu ispat ediyoruz. Diyoruz ki sevmek fiili love. Şimdi mesela Ali Ayşe'yi seviyor. Ali işi yapan, yani Ali loves Ayşe. Ali'nin yerine Ali'nin isminin yerini tutacak bir zamir koymaya çalışıyorum. Birinci sıradan seçiyorum işi yapan. Ali seviyor çünkü Ayşe. Ali sevme işini Ali gerçekleştiriyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Ali'nin yerine a, birinci sıradan Ali'ye erkek he. Ali yerine he diyebiliyorum. Hayatı kolaylaştırıyorum. Loves. Şimdi Ayşe'nin yerine başka bir şey seçeceğim. Bunu ikinci sıradan seçmek zorundayım arkadaş. Çünkü belki Ayşe Ali'yi sevmiyor. Ali Ayşe'yi seviyor. İşi yapan Ali, Ayşe orada duruyor. Ali belki platonik aşık Ayşe. Tamam mı? Dolayısıyla Ayşe için ikinci sıradan Ayşe'ye uygun bir şeyi, yani birinci sıradan seçmiyorum. She'yi seçmiyorum burada. Her'ü seçiyorum. Yani Ali Ayşe'yi seviyor. Ali loves Ayşe. Ya da he loves her.
Bir ve ikinci sıra kimin iş yaptığını, kimin başına ne iş geldiğiyle ilgileniyor. İşi yapan kimse onu birinci sıradan seçiyoruz, onun zamirini, onun yerine gelecek şeyi. Birisinin başına bir iş geliyorsa onu, o birisini ikinci sıradan seçiyoruz. Bu kadar. Şimdi üç ve dördüncü sıra ne ile ilgileniyor? üç ve dördüncü sıra kimin başına ne iş geldiği işte ya da kimin başına ne iş gelmediğiyle ilgilenmiyor arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü sıra kimin neye sahip olduğuyla, sahibiyet duygusuyla ilgili. Kim neye sahip? Mesela ben bir tane, benim e, iki tane kedim var. Benim kedilerim onlar. Diyorum ki üçüncü sırada. My cats. Benim kedilerim. Senin kedilerin dersem your cats. Ali'nin kedisini kastediyorsam onun kedisi diyeceğim. His cats. Kedileri. Bizim kedilerimiz diyorsam ha we'den bakacağım, hop geleceğim, ha üçüncü sıra our. Our cats diyeceğim. Bizim kedilerimiz demiş olacağım. <clears throat> Üçüncü sıradakiler dedik ki bu my, your, his, her, its, our, your ve their olarak dizilen sırada. Bunlar yanına mutlaka bir isim almak zorunda. Çünkü üçüncü sıradakiler zamir değil, sıfat. Benim evim. Kimin sorusuna cevap veriyor? Kimin evi? Benim evim. Kimin arabası? Onların arabası. Their car. Tamam mı? Dördüncü sıra yine zamire dönüşüyor. Yani zamirin özelliği ne? İsmi yutuyor. Hani mesela Ali yerine he dedik ya, ismi yuttu, he dedi ona. Şimdi bu dördüncü sıradakilerin özelliği üçüncü sıradaki isimleri yutması. Yani your car, senin araban diyorsam, your sonuna bir tane S alıyor dördüncü sırada, yours'a dönüşüyor. Seninki oluyor. Yani senin araban yerine seninki diyorum. Önceden biliyorum arabadan bahsettiğimizi mesela. Seninki iyi gidiyor mu, iyi yol tutuyor mu diyorum. Senin araban iyi yol tutuyor mu demek istiyorum. Değil mi? Your car'dan bahsediyorum. Diyorum ki yours. How is yours? Seninki nasıl? Dolayısıyla burada da yine bir, iki ve üç, dördüncü sıra birer zamir oluyor, isimleri yutuyor. Üçüncü sıra birer sıfat, arkasına mutlaka isim gelmek zorunda. Dördüncü sıradakiler ise arkasına asla isim falan almıyor. Yani yours cats diye bir şey yok İngilizce'de. Yours, seninkiler. Your cats diye bir şey var. Senin kedilerin.
Şimdi bu tabloyu, bu nasıl matematikte çarpım tablosunu bilmeyen bir adam nasıl bir matematik sorusunu çözemezse, İngilizce'de kişilerin yerine bu kimlikleri, bu zamirleri koymayı beceremeyen adam İngilizce falan konuşamıyor arkadaşlar. Çarpım tablosunu nasıl ezberledik? Biz yazdık yani. altı kere dört, yirmi dört. altı kere beş, otuz. Bunu da yazın. Bu yazma egzersizini lütfen şöyle çalışın. Bu yazma egzersizini lütfen şöyle çalışın. Önce sıraları yukarıdan aşağıya. Birinci sırayı böyle pap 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 I, you, he, she, it, we, you, they. Onu böyle bir çalışın. Sonra ikinci sırayı ezberlemeye çalışın. Me, you, him, her, it, us, you, them. Bunların arasındaki bağlantıyı görün mesela. You, you kalmış, it, it kalmış. Yani sen ve siz değişmemiş ikinci sırada. Aynı kalmış. Buna uyanın. Sonra üçüncü sırayı tek başına bir çalışmaya başlayın. Bunu bir ezberleyin. Sonra dördüncü sırayı tek başına çalışın ve bunu ezberleyin. Bunlarda rahat hissettiğinizde yapmanız gereken ikinci bir şey var çünkü. Bunu da yaptığınızda cilasını çekmiş olacaksınız çünkü. Bu sefer dikey sütunlar biçiminde değil, lütfen bunu yatay sütunlar biçiminde zihninize sokmaya çalışın. I, me, my, mine. I, me, my, mine. You, you, your, yours. Gözünüz kapalı. Bunları söyleyebiliyor olmanız lazım İngilizce konuşmak için. Çok ama çok üzgünüm arkadaşlar. Bunlar böyle gözü kapalı gelmek zorunda İngilizce. He, him, his, his. She, her, her, hers. It, it, its, its. We, us, our, ours. You, you, your, yours. They, them, their, theirs. Bunları bir de sıra bazında yanlamasına çalışın. Bunu becerdiğiniz an inanın İngilizce konuşmakla ilgili çok ama çok önemli bir sorunun üstesinden gelmiş olacaksınız. Yolunuz çok daha kolay olacak arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın.